Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz tülbentimin üzerine çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Hemen tülbentimin içerisindeki olan renklerden ben ayarlamaya çalıştım. Çizmeli 189 numara, çizmeli 668 numara, altın başak 3 numara yeşil rengim. Tığımı 21 numara kullanacağım. Hemen tığlamamı da göstereyim. İki zincir çekerek yapıyorum ben. Bu şekilde hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, yeşil ipimi elime aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Öncelikle biraz önce iplerimi gösterirken beyaz rengimi unutmuşum. Bir tane de beyaz renge ihtiyacım var. Herhangi bir tığ battısına bir tane sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battısına kapadım. 3 zincir çektim yine. Sıradaki tığ battısına kapadım. Bu şekilde çiçeklerimin arası devam ediyor. Ben hemen birkaç tane daha yapıp çiçeğimin gövdesine geçmek istiyorum. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battısına kapadım. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısına kapadım. Evet. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Tülbentimi çevirdim. 1, 2 tane boş bırakıyorum. Üçüncüye sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde yuvam oluştu. Bir zincir çektim. Yanına bir tane daha çektim. Bir defa tığıma ipimi doladım. Hemen yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. Bir defa tığıma ipimi doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa tığıma ipimi doladım. 2, 2, 2. 2 defa tığıma ipimi doladım. Önce 1, diğerlerini ikişer ikişer çıktım. Tekrar iki defa tığıma ipimi doluyorum. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bu trabzana sık iğne dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7.yi tekrar Yuvaya kapadım. Bu şekilde yaprağımı oluşturdum. 1, 2, 3 zincir. Bir defa tığımı ipimi doluyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzan tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Tekrar dibine kapadım. Buraya çiçeğimi yapacağım. Bu yaprağımın aynısını buraya da yapacağım. 2 zincir, bir defa tığıma ipimi doladım. 2, 2 çıktım. Bir defa tığıma ipimi doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa tığıma ipimi doladım. 2, 2, 2. 2 defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 2, 2 çıktım. Aynısını yapıyorum sonuncuyu. Tekrar 2 defa doladım. Önce 1, diğerlerini 2, 2 çıktım. Buraya 5 tane zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Bu birinci sık iğnem. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne yaptım. 7. tekrar dibindeki yuvaya kapadım. Evet, bu şekilde. Burada aynı tığ battısına tekrar bir tane sık iğne yaparak tülbentimin kenarına geçtim. 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ battısına kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ battısını kapadım. 3 zincir, sıradaki tığ battısına kapadım. Bu şekilde iki tane çiçeğimin arasını ben ayarlayacağım. Hem de bir tane daha aynı şekilde buradaki gibi çiçek yuvamı tamamlayacağım. Ben bunları kamera arkasında tamamlayayım. Üzerine çiçeklerini hep birlikte yapalım. Evet hanımlar, ben diğer çiçeğimin gövdesini de yaptım. İki tane çiçeğimin arasında ben 14 tane tığ battısı ilerledim. 3 tane de çiçeğimin altında kalacak şekilde denk geliyor. Yani toplamda 17 tane yaptım. Üçüncüye geri döndüğüm için iki tanesinin arasında 14 tane tığ battısı kaldı. Hemen beyaz ipimi elime aldım. Bir defa tığımı ipimi doluyorum. Burada 5 tane zincir çekerek bir tane yuva oluşturmuştuk. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım.
1, 2 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi doladım. Tekrar dibindeki yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2 zincir. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 zincir, bir defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 2 çıktım. Bu şekilde 5 tane yuva oluşacak. Şu anda 3 oldu. 4 oldu. 2 zincir çektim. Ve 5. Burada bir tane zincir çekiyorum. Hemen ipimi kesiyorum. Evet, hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Burada birinci yuvaya sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. Yanına hemen ikinci sık iğne ve 3. Bu birinci yuvaya 3 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir çektim. Oyamı çeviriyorum. Birinci sık iğnenin tepesine birazcık sık çekmişim. Sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim. Tekrar oyamın düz tarafını çevirdim. Burada böyle bir yuvamız oluştu. Hemen içerisine bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2 zincir çektim. Yuvaya kapadım. 1, 2 zincir. Yuvaya kapadım. Bu şekilde 14 veya 15 tane dolduracağım. 2 zincir çekiyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve son olarak aynı yuvaya bir tane sık iğne yaptım. Bu şekilde hemen sıradaki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. Yanına iki tane daha sık iğne yapacağım. 2 3. Toplamda 3 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oyamı çeviriyorum. Bir ikinci sık iğnenin tepesine sık iğne ile kapatıyorum. Arada bir tane sık iğne tepesi boş kalıyor. Şurası boş kalıyor gördüğünüz gibi. Bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet, son kez 2 zincir, dibindeki yuvayı kapadım. Tekrar aynı yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. Sıradaki yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yapıyorum. Toplamda 3 tane sık iğne yapıyorum buraya da. Evet. Bu şekilde 5 tane yaprak olacak çiçeğimde. Altta 5 tane yuvamız vardı. Her yuvaya bir tane çiçek yapacağım. Ben herhalde anlaşılmıştır. 2 tanesini göstererek yaptım. Devamını videom çok uzun olmasın diye kamera arkasında tamamlayıp sizlere son halini göstereceğim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben mavi çiçeğimin 5 yaprağını da tamamladım. Tam bitiş kısmını sizlere anlatacaktım aslında. Dalgınlıkla kesmişim ipi. Onun için kırmızı çiçeğimi de tamamladım ve aynı bitiş noktasına geldim. Şimdi burada en son olarak tekrar alttaki beyaz yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yapıyorum. Bir tane de zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Yani son olarak alttaki beyaz yuvaya bir tane sık iğne yapmış oldum. Hemen İpimi yakayım. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde oluyor. Gerçekten çok güzel ve gösterişli bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İki çiçeğimin arası da bu şekilde benim 14 tane tığ battısı var. Böyle çok yakın diyorsanız birazcık daha arasını aralıklı yapabilirsiniz. Çünkü çiçekleri biraz el oyalayıcı bir model. Ama sonuç gerçekten muhteşem oluyor. Eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.